Evet arkadaşlar, herkese merhaba. TÜYAP'ta sizinle beraberiz. TÜYAP'ta gördüğünüz gibi standımız tıklım tıklım.
Hocam çok kalabalık. Hocam herkes burada.
Evet, gerçekten şu anda maşallah var. Herkes burada yayın yapıyoruz.
Hocam buradan kitaplar alabiliyor muyuz? 8. sınıf, 9. sınıf, 7. sınıf. Tüm kitaplar var mı hocam burada?
Evet, alabiliyorsunuz evladım. Bütün kitaplarımızı Tonguç standından alabilirsiniz. Merak etmeyin, her şey bütün kitaplarımız burada şu anda.
Hocam bizi görmek isteyen arkadaşlar da buraya gelebilirler mi?
Evladım öyle bir şey yok ne yazık ki ama Tonguç'u görebiliyorsunuz burada tabii. Tonguç'la ulaşabilirsiniz diyoruz. Ama sesimiz az geliyor olabilir.
Çok kalabalık hocam, o yüzden mi ses az geliyor?
İnşallah hani burada bütün kitaplarımıza ulaşabileceksiniz, dokunabileceksiniz diyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz.
Hocam burada hangi kitaplar var? Hangi kitaplar var?
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, yeter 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 yeter. Çocuklar bakmaya başladı. Yanımızdan geçen tamam.
Hangisini alalım yani?
Evet, tamam.
Genel genel. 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 Genel.